En çok satılan ürün yumurta. Geneli kahvaltılık alışveriş. Sabah 8'den beri gelen 7. müşteri. Hiçbiri günaydın demedi. Hepsine hoş geldiniz dedim. Kimse hoş bulduk demedi. 6 müşterinin parası çıkışmadı. Ürünleri bırakmak zorunda kaldılar. 11 kişinin kredi kartı bakiyesi yetersiz verdi. Bu gibi durumlarda güler yüzünü koruyacaksın. Müşteri üzülmemeli. Mahcup olmamalı. Sıradan olaylarmış gibi davrandım, rahatlattım müşteriyi. 17 kişi prezervatif aldı. 9'u kadın. Bu gibi ürünlerde ürünü hemen alacaksın, okutacaksın ve torbaya koyacaksın. Hiçbir şekilde müşteriyle göz göze gelmeyeceksin. İyi günler amcacığım. Hey amcama be. Unutma, bu yapının içinde tek bir değer var, o da müşteri. Müşteri varsa bu market var, bu market varsa sen ve ben varız. Anlaştık mı?
Anlaştık abla. Şimdi diyelim şöyle bir şey oldu. Müşteri geldi. Reyondaki ürünün fiyatı farklı, kasada farklı. Ben şimdi ne yapayım bunu? Cebimden mi vereyim yoksa ben bütün ürünlerin fiyatlarını ezberleyeyim mi? Ne yapayım?
Olur mu öyle şey? Sen ürünü düzgün okut, para üstünü düzgün ver, yeter. Yalnız tırnakçılara dikkat et. Verdiği parayı bir bahaneyle geri alıp bir daha vermeyen katakulliye getiren tipler var. Gerekirse isim de verir, rencide ederim.
Peki şimdi abla adam geldi koşarak kaçarsa böyle parayı vermeden ben ne yapayım?
Koş peşinden. Sana özel uzun namlulu bir silah verilecek. Ateşin serbest olduğu, çoluğun çocuğun olmadığı güvenli bir yerde indireceksin adamı. Mümkünse bacağını ateş edeceksin. Sonra adamın yanına koşup açık yarasını ayağınla topuğunu basacaksın. Canım benim, bakma öyle balık gibi. Güvenliğe gideceksin. Onlar senin işin değil. Adam kamera kayıtlarına bakacak. Sonra adamın yanına gidecek. Uzun namlu silahıyla indirecek adamı. Sonra gidip açık yarasını ayağıyla basacak.
Ay ne diyorsun Ecevit abla, öyle şey mi olurmuş hem yani? Şimdi bırakalım onu bunu da, şimdi bir müşteri geldi diyelim böyle. Benim numaramı istedi. Kendi numarasını bıraktı falan böyle. Ben ne yapayım? Bu müşteriye tebessüm etmek olmaz şimdi. Ben onu bir azarlasam olur mu böyle? Ha? Olur mu? Ne yapayım?
Canım benim çok toysun. Ben 7 senedir burada çalışıyorum. Bugüne kadar öyle bir şey olmadı. Sen rahat ol.
Sabah iki müşteri numarasını bıraktı. Ay birisi de numaramı istedi.
Serpil ne diyorsun sen ya?
Ya ablacığım hani böyle bir durum bir daha yaşanırsa diyorum. Birisi gelirse numaramı falan isterse ben ne yapayım?
Ne bileyim ben, hiç öyle bir şey benim başıma gelmedi. Allah Allah. Niye istedi ki acaba? Acaba seni birine mi benzetti? <laughs> Yani çok ayıp halbuki yani senden numara istemesi böyle bir şey olmamalı. Allah Allah. Niye acaba? Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun yardımcı olayım. Bir de buna alışma süreci var. Seni barkod okuma makinesi zanneden müşteriler. Göz göze gelmekten kaçınan bir merhabayı esirgeyen insanlar. Hiçbirini yapamıyor musun? Bari bir gülümse, karşında insan var.
Anam fındık bulmuş bunu. Al bakalım al bunu da.
Meslek hikayelerinin yıldızlarından entrika, aşk, gizem, macera, ağlamalı dram ve komedi unsurları olan bir dizi için kadın oyuncu seçmeleri yapılacaktır.
Ay biz de mi gitsek, ne yapsak?
Ay ne işimiz var canım?
Sen oyunculuk yaptın mı daha önce?
Yo yapmadım ama baksana 8 kilo verdim. Bir bak şöyle bir bak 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 fidan gibiyim ya bak.
Ya odundan örnek vermen de pek manidar. Bu mu yani Serpil?
Ya bir düşünsene bir anda flaşlar, kameralar, manşetler her yerde sen varsın ya. Bıkmadın mı şurada çalışmaktan? Dıt dıt dıt. Reyon düzeltmekten bıkmadın mı?
Ne varmış bizim işimizde? Daha dün bir bugün iki işi beğenmemeler falan. İş yerin burası senin. İş yerine saygı duyacaksın. Hem oyunculuk falan zor işler onlar, ben biliyorum. Yalnız özür diliyorum, 10. kez falan sordum. Benim çekimim ne zaman başlayacak acaba?
Birazdan alacağız sizi.
Yine özür dileyerek soracağım ben size. Şimdi ben 8 saattir buradayım ve siz bana 8 saattir birazdan alacağım siz diyorsunuz. <laughs> Oluyor mu böyle?
Ama bana gelen bilgi bu.
Ama benim vardiyam var, benim gitmem lazım. Gideyim mi ben şu an?
Hayır hayır. Ablacığım senin suratındaki makyaj 2 saat sürüyor. Ben kim bulacağım senin yerine? Plastik makyajı patlamada kopmuş gitmiş yarısı senin suratının.
Ama ben reyon dizeceğim. Ben hem kasiyerim hem reyon sorumlusuyum. İşim çok ağır benim.
Heh geldi senin sıran. Koş koş koş. 3, 2, 1, kayıt.
Maktulün karısı sen misin?
Hayır.
Peki gidebilirsin.
Bitti mi benim işim?
Bitti abla bitti.
Hah. Oh, çok zormuş vallahi sizin işler. Bir tane lafı 8 saatte söyledik anca. Vallahi Allah size kolaylık versin. Kolay gelsin arkadaşlar. Ben o zaman hemen gideyim üstümü değiştireyim çünkü reyon dizeceğim ben daha.
Abla dur dur. Yönetmen oyunculuğunu çok beğenmiş. İletişim bilgilerini istiyor. Şunu bir doldursana.
Ama reyon dizeceğim ben.
Adını söyle bari.
Reyon. Öyle zor yani o işler. Denedim ben bir iki kere.
Aa, nerede oynadın Ecevit abla? Ay hemen bulup izleyeceğim.
Bir sürü. Ama kendimi izlemedim hiç. Annem benim kızar öyle şeylere. Tam ben çıkacakken kapattım hep. Yani iyi mi oynadım, kötü mü oynadım bilmiyorum. Ama adımı adresimi falan hep yanlış verdim. Eve kağıt yollarlar diye. Lisedeki öğretmenlerimin adını verdim ama onları da almış oldum bir şekilde. Anı oldu.
Abla ya sen hep böyle evden mi getiriyorsun bu yemekleri? Hı?
İki kişiyiz zaten. Bir anam bir ben. Atılsın mı? Yazık günah. Anne! Anne!
Aa, Ecevit.
Kız sen sigara mı içiyordun? Sigaraya ne zaman başladın? Şimdi sırada ne var Ecevit?
Ne alakası var anne ya? Kötü enerji, kötü enerji.
Kızım her şey sigarayla başlar. Sonra evdeki halıları satar, o kötü alışkanlıklarına, masraflarına para yetiştirmeye çalışırsın.
Niye olayı büyütüyorsun anne ya? Ben niye satayım halıları? Halı da hakikaten iyiymiş ha. Ben daha önce niye fark edemedim bunu?
Kızım başka değerli neyimiz var? Bunlar da dedenden kaldı. Zaten dedenden kalan mirastan etse etse bunlar para eder. Gerisi kirli don.
Anne azarını bölüyorum ama sen ocakta yemek mi unuttun?
Ay yok, bugün yapamadım ki, uyuyup kalmış içeride. <gasps> Kızıldım anne!
O ne oldu? Tamam anne dur. Panik yapma, ben hallediyorum her şeyi. Koş anne dur. Koş dur.
Ay ben... Ay! Koş koş! Ay!
Tamam korkma anne. Ben hallediyorum.
Ay yanıyor vallahi cayır cayır. Bakamayacağım daha fazla.
Az sonra hava ekipleri de gelecek. Havadan da su indireceğiz.
Sağ ol oğlum. Su verenlerin çok olsun.
Su değil miydi acaba? Suydu canım, bir kovaya alacak değil ya. Aman neyse. Olacağı varmış. Çıkmış bizden.
Nazarın var senin kızım, nazarın. Sende bir göz var, evlerden ırak. Yani baktığın yeri deliyorsun.
Su değilmiş demek. Çok su gibiydi ama ya.
Dedenin halıları kıymetlidir, değerlidir dedim ya, nazarın değdi.
Çok kaliteydi ama halılar anne.
Ama yoklar artık sayende. Sen bundan sonra ağzından laf çıkarken dikkat et yavrum. Senin maşallah dediğin 3 gün yaşıyor. Allah'tan halıların sigortası vardı.
Dayımlara mı gitsek?
Amanin. Amanin bir tane abim var, çok severim sakın.
İyi o zaman şurada bir otel var, gidelim orada kalalım. Elin yeri nasılsa. Su olaydı iyiydi ya.
Hayatın olmuş işler güçler.
Aa, ben burayı pislik, leş gibi fuhuş amacıyla kullanılan bir yer zannediyordum. Annem ne güzelmiş burası.
Aman sus gözünü seveyim maşallah de başımıza iş çıkarma. Elin oğlu bize bir haftalığına 2 tane oda verir misin?
Hemen efendim.
İki mi? Cevabını duymaya korkuyorum ama soracağım. Niye iki anne?
Ben seninle aynı odada kalmak istemiyorum. Tavırlıyım ben sana. Yaktın evimi barkımı. Tırsıttın beni. Elin oğlu. Ben galiba bunun yanında kendimi güvende hissetmiyorum.
Anne emin sen sıkmışsın ya. Olaylar kaza. Olaylar kazaydı onlar. Ya hem elin herifi ne dedi? Bir haftaya ben evini sana teslim edeceğim. Hem de eskisinden daha güzel olacak demedi mi?
Eskisinden daha kötü olacak der mi zaten? Elin oğlu, odalarda televizyon var mı?
Ortak alanda var sadece.
Mini var, oda servisi, jacuzzi jacuzzi, masaj spa kese. Yapma be!
İyi işte, yabancılık çekmezsin, aynı bizim ev. Yemek çıkmıyor, mutfak var, kendiniz yaparsınız deyin de biz ev hasreti çekmeyelim.
Yemek çıkmıyor, mutfak var, kendiniz yaparsınız. Ben kimlik bilgilerinizi alayım.
Aman!
Buranın klimasını çok açıyorsun Serpil ya. Çok mu zor bir merhaba demek, karşındakini değerli hissettiren bir bakış, bir gülümseme?
Haftada 6 gün çalışacaksın. Sadece kasada değilsin, bir de reyon görevi var. Burası bir süpermarket. Bayramlarda ve tatil günlerinde de açık ve hatta daha yoğun.
Kızım, senin kendine zaman ayırman lazım. Gez dolaş, sosyalleş azıcık. Erkek arkadaşını aran nasıl?
Hayatın işin olacak bir nevi. Bu yüzden işini sevmen önemli. Yoksa seni de bizi de zor günler bekler.
Merhaba.
Şunları ayrı ayrı okutalım lütfen.
Abi sen eskiden böyle değildin. Ne oldu kardeşim sana ya? Hanımefendi siz onu aldırmayın lütfen. Hepsini bir çekelim. Buyurun Ahmet Bey'in kredi kartı.
Of, şu kartı da benden başka herkes kullanıyor vallahi oğlum artık ideali davranıyor. Askerlik arkadaşım Feride'ye gelirse beraber.
Masanın üzerindeydi be oğlum. Almasaydık daha mı iyiydi yani? İyi ki almışız bak. Biz onu geçelim.
Tabii tabii. Şimdi durup dururken burada boşa masrafa girecektik.
Sadiciğim senin de şu elma şekeri takıntını hala çözebilmiş değilim ha. 30 yaşına geldin, gazık kadar adam oldun, hala elma şekeri yalıyorsun oğlum ya. Kahvaltıda başka elma şekeri alan var mı hanımefendi?
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica. Ne diyorsun lan? Pardon?
İşte öyle, ben teşekkür ederim.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.